Merhaba sevgili teraziler. İş ve kariyer yaşamınızda ortaklık kurduğunuz veya işbirliği yaptığınız kişilerle ilişkilerinizde bazı ani gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Olaylara sadece sakin kalarak müdahale edebileceğinizi unutmayın. Bugün iki Aralık iki bin on dört Salı, Mars günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay, enerji ve motivasyonumuzu arttırırken ruh halimiz daha hevesli ve meraklı olabilir. Ay, sabah ve öğle saatlerinde Yay burcundaki Venüs ve Aslan burcundaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Sosyal ve iyimser enerjiler ilişkilerimize olumlu yansıyabilir. Çevremizdeki kişilere karşı daha anlayışlı, yapıcı ve cömert davranmamız mümkün. Kulüp, organizasyon, spor, seyahat, eğitim, seminer, medya ve benzeri konularda başarılı çalışmalar yapabiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz